Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hadi bugün parka geldik yine. İkra da yanımızda.
Bugün parkur yapacağız.
<laughs> Hadi. Nereye gidiyorsunuz? Burada gezelim hadi.
Korkak yere gidiyor.
Hadi.
Bu sefer ilk önce şurada yapacağız.
Hadi bakalım.
Şurada çıkacağız. Sonra korkak diyenler kendi korkak olsun.
Çıkabiliyor musun?
Kendileri korkak olsun değil mi? Arkadaşıma, anaokul arkadaşıma bir şey yapıyor.
<laughs>
Ben de Kestirme yolundan gittim ben arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Geldi bir ya.
Oradan nereye geçiyoruz?
Atlayalım. Ya buradan çıkalım.
Nereye?
Şimdi birazdan oraya gideceğiz.
Tamam, biraz burada oynayalım.
Tamam. Ama ilk önce şurada köpek var değil. Köpek gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Nereye? Ha.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar köpek çok güzel. Burada yemeğe gelenler var mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi buradan kayacağız. Gelin ya. Arkadaşlar. Şimdi buradan kayacağız.
Hadi bakalım.
Bakın bu köpeğin kafası. Bu da dili. Ağzı.
Orada mı?
Şöyle hemen kayalım arkadaşlar. Bizi yapıyor. Buradayım.
Hadi kay.
Hayır, başka parkura gideceğiz arkadaşlar, unutmayın.
Bu parkta biraz oynayalım, sonra oradaki salıncakları gösteririz.
Arkadaşlar sonra böyle dev bir parkur var.
Arkadaşlar buraya gelmeniz lazım. Çok güzel bir yer.
Oraya gidelim. Bakın şurada karşıda pembe bir yer. Orada pembe bir yer var.
Evet.
Şimdi oraya gidelim.
Hayır, şimdi değil, gelin. Göktuğ. Göktuğ, sen ne yapıyorsun?
Aba.
Ablası.
Eyvah girdim.
<laughs>
Sen bin.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl bineceksiniz oraya şimdi?
Bineceğim ben.
Ben buldum. Göktuğ buraya binecek. İkra arkasına, Ebrar buraya. İkra buraya. Hadi.
Eğer aşağı indir şunu be.
Ay dur, ben yardım edeceğim. <laughs>
Bak.
Bindin mi?
Evet sen burada. Allah.
Göktuğ gitti, neyse siz biraz oynayın.
Hani ben buraya
Üstünü düzelt bebeğim. Şortun görünüyor hep.
binebilir miyim?
Nereye? Yok anneciğim, orada bebek yeri.
Arkadaşlar çok güzel. Bu parka gelmeniz lazım. Çok güzel bir park. Sen sorunca canım. Gel gel. Arkadaşlar burada hayvanlar da var.
Hadi incen mi? Yavaş. Hadi gel.
Gelin gelin. Hadi şimdi.
Hadi bu tarafa.
Şimdi gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin.
Hayır, bu tarafa.
Oraya sen de parkur. Evet oraya gideceğiz arkadaşlar.
Bu tarafa. Tamam, birazdan gideceğiz. Şimdi bu tarafa bir gidelim.
Tam başka parkurda yapalım.
Şu parka gidelim. Gelin, hani ikili salıncak var ya.
Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir yer tavsiye ediyoruz. Gelin buraya. Koşun otobüste sallanmasın. Koşun arkadaşlar koşun.
Tavşanlar resim çekiyor.
Gerçekten çok susadım. Arkadaşlar gerçekten çok susadım.
Bak.
Arkadaşlar.
Susadın mı?
Şu an
Tamam, az oynayalım, suyumuzu içeriz yerimizde.
Arkadaşlar burada arabalar.
Şuradaki parka bakalım, çok güzel. Burası çok tatlı, bakın o salıncak çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım bir sallayayım sizi. Sıkı tutunun.
Tamam.
Hop.
Hızlı ya. Arkadaşlar gelince kardeşleri varsa buraya bu arabaya binsinler, çok eğlenceli var.
Göktuğ gelmedi. Gelseydi o da binerdi.
Böyle sallanıyor. Evet. Güzelce. Size de gösterelim. Evet göstereyim sonra. Arkadaşlar çok hızlı. Sonra da parkur yerine gidiyordu. Orası çok eğlenceli.
Ebrar kıpkırmızı olmuşsun.
Evet.
<laughs>
Yanıyor. Nedense ben de sıcak
Geberdim.
Şuna da binelim mi bir kere?
vuruyor. Tamam.
Nasıl?
Arkadaşlar ben geberdim şu an. Evet.
<laughs>
Geberdik şu an sıcaklıktan.
Hadi.
Ayağım yanıyor şu an benim.
Hadi gelin bir de şuna binelim.
Tamam. Arkadaşlar çocuk bindi.
Evet olsun. Hadi siz de öbür tarafına geç.
Arkadaşlar çıktı. Merhaba arkadaşlar.
Hadi. <laughs> Hadi bir sallayın.
Sen de gel.
Salla. <laughs>
Arkadaşlar. Sallanıyor böyle. Arkadaşlar sonra heykellerin yanına gidiyoruz. Heykellerin yanına gidelim mi?
Heykeller mi? Nerede?
Evet. Pamuk Prenses var. Bundan sonra.
Aa evet, hadi gelin.
Hadi gelin Pamuk Prenses'in yanına. Gidiyoruz. Yedi cüceler var. Arkadaşlar Pamuk Prenses.
Bakayım. Ay çok güzel.
Bu şaşkın mı? Bu şaşkın mı?
Bilmiyorum, isimlerini bilmiyorum. Hadi Pamuk Prenses'in oraya geçin, sizin resimlerinizi çek.
Ha bu şaşkın. Düşkün. Şaşkın.
O uykulu gibi.
Bu düşünce. Bu düşünce. Merhaba, öpeyim mi? Merhaba. Arkadaşlar çok güzel. Gelin kıskanmayın, gelin hemen. Buluşalım.
<laughs>
<laughs> Kıskanmayın, hemen gelin de buluşalım. <laughs> Çok güzelsin. Arkadaşlar bir köpçük var. <laughs> Köpçük. Köpçe.
<laughs> Hadi Pamuk Prenses'in oraya geçin, bay bay yapalım.
Ay çok güzel. Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar gelin bay bay yapacağız.
Bye bye.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.